Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak ve sizlerle beraber yeni Minecraft videosu çekeceğiz. Dediğim gibi çekmeye başladım. Hemen video başlamadan önce ben birazcık odun topladım. Normalde toplayacağım demiştim. Şimdi topladım. Videoyu dondurmak istedim ama yanlışlıkla kapattık. Kapandı doğru, daha doğrusu. Nasıl olduğunu ben de anlayamadım. Tamam. Yatak da yaptım bu arada. Pardon arkadaşlar, biraz hastayım da o yüzden. Bakalım bunun simetiği nasıl oluyor. Şöyle 3 4. 1 2 3 4. Kıralım 1 2 4 1 2 3. O zaman tek tamam, tek kapılı. Hı.
İki kata atacağım bunu ilerleyen zamanlarda. Şimdi şöyle normal küçük bir ev yapayım. Ya ben bu evi kırıp yenisini yapacağım ya da bunu ben bir kat daha şey yapacağım. Yükselteceğim. Ama başına bir oyuna çıkacağız. Çok muhteşem bir olmuş var. Burada Sedim'in adı Stevie. Stevie diye okunuyor. Steve diye yazılıyor işte, ne fark ediyor. Biraz da lag var galiba. Kırılmamış. Son şuraya denk geliyor. Ya! Biraz olmadı, kırayım. Ev yaptıktan sonra bitireceğim. Yarın devam edeceğim. Tabii şey şarj yeterse. Hızlı yapmaya bakıyorum. Kalsın. Ama yakacak odun da bulmalıyız. Bunları bulalım. Biter mi ki bu odun ya? Büyük ihtimal yetmeyecek. Bence yetmez.
Bence yeter.
Yetmedi.
Şeyin var hala. Kütüğün.
Ha. Biraz taş toplayayım. Altta şey yapacağım ama şimdilik zaman yok, hemen hızlı yapmaya başladım. Birazcık taş toplayayım. Cam çırpayım. Ama belki fırını yaptıktan sonra bile bitirme ihtimalim yüksek. Gerçekten çok özür diliyorum. Şimdi daha yeni aklıma geldi. Kaç gündür diyorum bunu. GTA'yı da attım. Daha gelecek ama GTA videoları. Uyuyayım ben bir.
Oh. Benim gerçek hayatta uykum geldi.
Nasıl giriyorum? Fırın. Bir tane kek yapayım. Ve işte dediğimiz modlar böyle oluyor. Bir oturum modumuz var.
Şu yazılar, gördüğünüz gibi modlar.
Coal Kitchen.
Sakın. Aa, bir şey olmadı vay. Mesela bunlar da size özellik veriyor. Mesela bu fly özelliği.
Evet, uçabiliyorum.
Ama yere düşersen canını da götürüyor.
Suya düşeceğim o yüzden. Ne güzel bir şey. Ama şu köylü kasabasına da gideyim de ben biraz şeylerini toplayayım ya, eşyalarını.
Mesela Enderman'e vursanız şöyle <laughs>
Işınlanabiliyorsunuz. Ama acaba yumurta attığımız yere ışınlanabiliyor muyuz lan?
bilmem. Ve şimdi Creative'da mısın diye sorarsanız hayır.
Hayır değiliz. Evet ben... Hayır. Yanma. Lanet olsun. Yanma. Sön. Hayır. Ya. Bu ev mi yanıyor yoksa başka bir ev mi? Çünkü bu ev...
Bura.
Bakalım evin şeklini şöyle. Burada hatırladığım kadarıyla lav vardı ya. Acaba bunda şuradaki kumları almayı unuttum. Ya!
Lan.
Lan! Ya. Katılıyor. Evet arkadaşlar, bitiremedik bile. Zaten kapatıldı tablette. İşte ben bu yüzden evet 10 dakikadan fazla olacak çektiğimiz videolar. Şimdi bunu yaptığımız için gerçekten yeniden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Güle güle.
Dur kendimi de.
Hadi oğlum lan.
Kayıtlıyım.
Kayıt.